Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kalem aşısının incirde nasıl yapılabileceğini anlatacağım. Hemen sonucu söyleyeyim. altı ayda iki metre boyuna ulaştı ağacımız. Kalemler küçücük on beş yirmi santimlik kalemler iki metre boyuna ulaştı ve sekizinci ayda her yaprağın altında büyük yapraklar oluştu. Bu yaprakların altında da ikişer adet meyvamız olgunlaştı. Çok hızlı sekiz ayda biz meyve alabildik ağacımızdan. İkinci yılda da bir aileyi bütün sene doyurabilecek, kışın da doyurabilecek kadar meyve elde ettik. İncirlerimiz siyah incirde. Çok güzel dipfrizde donduruyoruz. Bıçakla keserek pastaların içerisine koyabilirsiniz veyahut da kendiniz yiyebilirsiniz donmuş bir şekilde. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum. Bu aşıyı nasıl yaptığımızı anlatayım. Tek tek püf noktalarını anlatacağım. Nelere dikkat ettiğimizi. İyice dinlerseniz sizin de sekiz ayda meyve veren bir ağacınız olabilir. Şimdi ilk merak edilen soru ne zaman yapma sorusu. Ben bunu Ocak ayının sonunda yaptım. Neden Ocak ayının sonunda yaptım? Benim tarlam sürekli güneş alıyor. Ağaçta güneş alan bir yerdeydi. Donma ihtimali yoktu. Tarlam biraz da kurak geçiyor yıllar. O yüzden donma riski az olduğu için Ocak ayının sonunda yaptım. Ama Şubat ayı içerisinde yapılması daha mantıklı. Mart ayı geçilmemeli. Yani Mart ayının ortası geçilmemeli. Benim tavsiyem sizlere Şubat ayı. Ama benim yerim güneşi aldığı için kalem bulacağım ağaç da yakınımdaydı ve o ağaç da güneş görüyordu. Güneş gördüğü için o da canlanmıştı. Canlandığından dolayı ben ondan aşı için kalem aldım. Şimdi birincisi kaliteli bir incir çeşidinden bunu almanız gerekiyor. O ağaç çok kaliteliydi. Bir önceki sene ben tatmıştım. Verdiği meyvelerde bir hastalık olmuyordu, ağızları açılmıyordu. Kaliteli olduğu için ben o inciri seçtim. Siyah incir ağacını. Güneşte görüyordu dediğim gibi. Karanlıkta olan ağaçlardan almayın arkadaşlar. Karanlıkta duran incir ağaçlarından aşı almayın. Şimdi seçeceğiniz anaç da önemli. Anaç, benim seçtiğim anaç ağaç, yani aşı yapacağım, kalemi koyacağım ağaç yabani bir ağaçtı. Bu ağacın kökleri suya erişmişti. O yüzden azgındı. Sürekli sürgün veriyordu ve ben o sürgünleri kesiyordum. O yüzden böyle gelişmiş bir anaç ağaç bulmanız gerekiyor. Başarı elde edebilmeniz için, benim gibi sekiz ayda meyve alabilmek için bunu yapmanız gerekmektedir. Genelde söylenenler şudur: ağaç henüz uyanmadan aşı yapılmalıdır.
Don riski geçmiş olmalıdır ve incirin öz sütü akmıyor olmalıdır diyor. Yalnız benim kestiğim ağaçta aşının öz suyu gelmişti. Yani kalem aldığım kalemlerde sıvı vardı. Aşırı yoktu ama canlıydı ağaç. Öyle bir ağaç seçtim. Kalem aşısı aldığım yerde de bir yaşlı dallardan aldım. Kurşun kalem kalınlığında veyahut da serçe parmağınızın kalınlığında olması gerekiyor kalemler. on beş yirmi santimlik uzunlukta olmalı. Üzerinde en az iki ya da üç tane göz olmalı. Hastalıksız, don görmemiş olmalı. Biraz canlanıyor gibi olmalı. Rengi koyulaşmışsa, hastalanmışsa, don görmüşse bunu almamalısınız. Kalemler benim hemen ağaç yakın olduğu için hemen uyguladım, tatbik ettim. Nemli beze sarıp poşet içerisinde de serin yerde saklayabilirsiniz bunları. Anaç ağaç, aşı yapılacak yani ağaç. Bu çok yaşlı olmamalı arkadaşlar. Dediğim gibi kökleri suya erişmiş, azgın olmalı, çok dal vermeli, yani sürgünleri çok olmalı. Aşı noktasını da yerden yetmiş santim yukarıda seçeceğiz. Yani anaç ağacı yerden yukarıdan yetmiş santim yukarıda, elli santim en aşağı yukarıda kesiyoruz ki oraya biz kalem aşımızı yapacağız. Ben yetmiş santim gibi seçtim bunu. Burası tabi aşı yapacağınız, kalem aşısı yapacağınız yer gövde olabilir. Ben gövdeyi seçtim. Kalın dalları seçmedim. Direkt gövde üzerine yaptım. iki üç çeşit mesela beyaz incir ve e, siyah incire aynı ağaçta elde etmek istiyorsanız bir e, dalına, bir kalın dala siyah incir kalemi koyarsınız. Diğer kala da yeşil incir kalemi koyarsınız. Ama ben gövdeye yaptım. Etkili ve hızlı büyüsün diye. Aşıyı ben nasıl uyguladım? Yarma aşı olarak yaptım arkadaşlar. Anaç dalı dümdüz kestim. yetmiş santim yukarıdan kestim. Ortasına ekmek bıçağını koydum. Ekmek bıçağının üzerine takoz olabilir. Ben baltanın, küçük bir balta vardı. Onun arka düz böyle sapı var. Demir kısmı. Ona vura vura üç dört santim yardım ben ağacı. Yani ekmek bıçağının eni kadar içeri sokuyoruz bunu. Zaten resimde de görüyorsunuz. Aşı tuttuktan sonraki yarığın halinden nasıl yardığımı görebilirsiniz. Kalemlere de alt kısmından kama şeklinde, V şeklinde kesiyoruz. Kalemi yaraya yerleştiriyoruz. Yalnız burada çok dikkat etmeniz gereken şu. Yarığı atarken güneş gören taraf olmamalı arkadaşlar. Güneş gören taraf direkt güneşi alıyorsa o aşının tutmama ihtimali var. Birincisi bu. Direkt güneş ışığı almayan yönde aşıyı yapmalısınız. Yani o yarığı güney kısmına bakmayacak şekilde batı doğu doğrultusunda yaparsanız daha ideal sonuç alırsınız. Çünkü güneş gördüğünde direkt güneşe maruz kaldığında o bölgede kurumalar olur ve aşı tutmaz. V şeklinde kesilmiş biz kalemleri aldık, yerleştirdik ama yerleştirirken kabuk kabuğa değmesi gerekiyor. Kabuğu, yani anaç, anacın kabuğu ile kalemin kabuğu birbirine temas etmesi gerekiyor. Birbirine tam temas etmezse tutmuyor arkadaşlar. Tam temas etmeyen sol taraftakini biz ağacımızın bir tanesi güneş alıyordu hem orayı yanlış seçtik. Yani kesim yönünü hatalı yaptık. Hem güneş alıyordu hem de kabuk kabuğa temas ettirmediğimiz için bir tanesi kalem aşılarımızdan tutmadı, diğeri tuttu. Yarığa yerleştirdikten sonra yarığı kapatacak şekilde rafya veya bez ile ağacı, anaç gövdeyi biz bağladık sıkıcana. Böyle içeri doğru baskı yapsın ki kalemler düşmesin diye. Bir buçuk litrelik pet şişeleri yerleştirdik. Bu pet şişenin içerisine de toprakla doldurduk. Ve arada bu toprağı nemli tutmanız gerekiyor. Ara ara hafiften sulayacaksınız. Çok sulamayın. Dediğim gibi rüzgar ve güneşten bunu korumalısınız. Pet şişe rüzgardan koruyor ama güneşten koruyamıyor. Ya sulayarak onu sık sık sulama yaparak nemli tutacaksınız güneş gören tarafı veyahut da dediğim gibi batı doğu doğrultusunda bıçağı tutup yarığı öyle açmanız gerekiyor. Aşıdan sonra alttan çıkan sürgünleri muhakkak temizlemelisiniz ki güç kaleme gitsin arkadaşlar. Aşının tuttuğunu nasıl anlarsınız? Kalem buruşmaz, gözler şişer, yeni sürgün verir. Bunu bariz bir şekilde görüyorsunuz zaten. Benim bir tanesi tuttu, diğeri tutmadı. Tutmayan küçük kaldı, tutan da hızlıca büyümeye başladı. Sonuç olarak bu yaptığımız iki aşıdan bir tanesi altı ayda iki metre uzadı. Ağaç gövdesi kadar kalınlaştı. Bu çok enteresan. Güneş gören aşı ama tutmadı. O da tutabilirdi dediğim gibi. Deneme maksatlı kalemin dış kabuklarını tam üst üste ben getirmemiştim orada. Ya ondan tutmadı ya da güneş gördüğü için tutmadı. Zaten incirin aşı, kalem aşısı tutması biraz daha zor oluyor. Çünkü öz suyu aktığı için o öz suyu aşının tutmasını engelleme ihtimali olduğu söyleniyor. sekizinci ayda büyük yaprakları oluştu ve her yaprağın altında en az iki adet incir verdi. Bu, bu da ilginç bir şey. Yani her yaprağın altında iki adet incir olması ve yapraklarının kendini koruyabilmek için çok büyük olması benim ilgimi çekmişti.
Birinci yılda pet şişeyi ve toprağı kaldırdık arkadaşlar ve şunu gördük. Kalemin kökleri oluştuğunu toprak içerisinde gördük. Burada ciddi oranda kök vermiş. Yapmış olduğum kalem aşısı altı ayda iki metre boyuna ulaştığı için ve yaprakları çok büyüdüğü için, geniş olduğu için lodos gibi etkenlerden etkilenebilir diye ben yanlarına tahtadan destekler oluşturdum. Herhangi bir lodostan kırılmaması için aşının. Çünkü yeni taze bir aşı olduğu için bunu siz de yapmalısınız. İkinci yılda bir ailenin yıllık incir miktarını karşılayacak kadar da incir verdi. Dip frizde dondurarak biz bu incirleri sakladık. Ben tecrübemi sizlere aktarmaya çalıştım. Bunun gibi faydalı bilgileri öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz.